Allah, bugün aileme öyle bir troll yapacağım ki efsane olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arabayla kaza yapma süsü vereceğiz. Ve bir anda öleceğim arkadaşlar. Tabi gerçekte ölmeyeceğim yani, yalancıktan öleceğim. Bakalım ondan sonra ailemin tepkisi ne olacak arkadaşlar. Şimdi evde kimler var tabi bilmiyorum, bir gidip bakalım. Ama sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Hadi, hadi bakalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Çünkü arkadaşlar vallahi bu troll büyük bir troll. Sizlerden bu videoya on bin like bekliyorum, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gidelim hemen bakalım evde kim var. Günaydın.
Hop gel birader.
Geldim geldim, neredesiniz? Ne yapıyorsunuz ya?
Kardeşim görmüyor musun? Biz de yiyoruz.
Ben de yiyorum, bana da bırak. Sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, benim de acelem var. İşe yetişmem lazım. Ailem günaydın demek için geldim. Görüşürüz.
Tamam aşkım bak dikkat et ya, hızlı gitme ya.
Tamam tamam canım, sen merak etme, görüşürüz. Arkadaşlar hızlıca evden çıktık. Şimdi tabii ki gideceğiz, kaza yapacağız arkadaşlar. Tabii yalandan kaza. Hemen binelim arkadaşlar şöyle arabamıza. Hadi bismillah, Allah var ya, troll dedim böyle olacak. Hadi lan çalış çalış. Heh, çalıştı. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle, aman kırdık ya. Şimdi arkadaşlar nereye kaza yapacağım biliyor musunuz? Aa da buraya arkadaşlar. Şuraya vurmuş gibi yapacağım. Tamam, böyle güzel, böyle güzel arkadaşlar. Tamamdır. Kapı da açık kalsın. Evet arkadaşlar, sahte kanımız vesaire de hazır. Gördüğünüz gibi oyuncak arkadaşlar, bedenimizi böyle koyalım. Birazcık da şöyle etrafına kan koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Son olarak da tabii ki arkadaşlar arabadan duman çıkıyormuş gibi olsun. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Kazaya bak be. Kaza dediğin aha da böyle olur. Ulan şimdi var ya, yoldan geçen bir köylüyü çevireceğim arkadaşlar. Benim aileme söylemesi için ona para vereceğim. Of of, kaza süper. Arkadaşlar işin garip tarafı zaten bunun canı olmadığı için kalbi zaten atmıyor yani. O yüzden arkadaşlar öldü zannedecekler. Arkadaşlar ben şimdi düşündüm de ben neden gitmiyorum arkadaşlar. Aa da böyle gidip gördüğünüz gibi gitsem arkadaşlar aileme söylemeye. Şu an bakın ben buradayım yani. Ben bu değilim. Neyse hızlı olalım arkadaşlar. Gidelim şu kapıyı çalalım ve söyleyelim aileme. Bakalım ailemin tepkisi ne olacak. Hadi bakalım açın kapıyı.
Kim o? Kimsin kardeşim sen?
Benim benim. Ee, adım Mehmet. Açar mısınız kapıyı?
Mehmet ne oldu oğlum? Niye geldin?
Be kardeşim aç şu kapıyı ya. Yani sizin aileden birisi kaza yaptı, öldü.
Mehmet ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum sen? Bak döverim lan seni, şaka yapmıyorsun değil mi?
Lan ne diyor?
Evet, ne yazık ki sizin aileden birisi kaza yaptı ve öldü. İnanmıyorsanız gelin göstereyim.
Olamaz olamaz olamaz. Hızlı olun, gidiyoruz.
Hadi hadi, inanmıyorsanız gelin hemen göstereyim.
Babacım olamaz. Şuna bak, olamaz babacım, iyi misin? Babacım. Olamaz olamaz birader, neden böyle gittin birader, bizi burada bırakıp.
Kardeşim.
Aşkım ya sonumuz böyle mi olacaktı ya?
Ne- ne- Neyse bana müsaade. Allah arkadaşlar çok üzüldüm aileme ya. Çok üzüldüm vallahi aileme. Onlara böyle bir troll hiç yapmasam daha mı iyi olurdu ki ya? Bilemedim ki arkadaşlar. Ama troll de yapmam gerekiyordu yani. Onlar hak ediyordu. Neyse dur bakalım arkadaşlar. Ben şimdi Game Mode üçe geçip onları izleyeceğim. Hemen şöyle Game Mode üçe geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Game Mode üçteyiz arkadaşlar. Hii, ne yapıyorlar şuna bak. Evet arkadaşlar şunlara bakın, ne yapıyorlar ya bunlar? Ne yapıyorlar böyle? Allah Allah.
<laughs> Bir birader neden böyle gittin ya? <laughs>
Kardeşim ya sana yavaş git dedik, niye bizi dinlemedin oğlum?
Babacığım ben seni çok seviyordum. <laughs>
Aşkım neden böyle gittin bizi burada bırakıp ya?
Arkadaşlar çok kötü ağlıyorlar vallahi var ya. Çok kötü ağlıyorlar ama mahvoldular arkadaşlar, mahvoldular. Şuna bak, ben de ölü gibi yatıyorum harbiden ya. Halbuki buradayım arkadaşlar yani hayalet modundayım. E beni ne zaman gömecek bunlar?
Hadi gidelim o zaman. Cenaze arabasını çağırın da gelsin gömelim bu adamı. Koca yürekli adamı. <laughs>
Fakire bak hele fakire. Ben duymayacağım sözler duyuyorum fakirden, anlamadım ki. Neyse arkadaşlar beni gömsünler en iyisi.
Herkes üç kulübü bir elham okusun. Ölünün arkasından kötü konuşmayın oğlum.
Aynen öyle, üç kulübü bir araba koyun. Ulan kardeşim be, gidecek miydim be?
Ulan bir yere gittiğimiz yok. Bir sakin olun ya, bir sakin olun. Bu köylüler ne diyor?
Vay be, iyi adamdı. Kahvesi çayı güzeldi bu adamın. Ben beğeniyordum. Ana bura benim de borcum vardı. İyi oldu lan öldüğü bunun.
Fakire bak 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 neler diyor. Ulan bekle lan. Bir dünyaya tekrardan döneyim. Senden var ya o borcu bir alacağım. Öyle böyle değil. Senin o kel kafanı pataklayacağım. Allah'ım çok sinirlendim.
Ölen Metin Akgün'e hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Ana olmasa da olur ama öldüğü iyi oldu lan. Borcumu almıyor vallahi. Ama.
Allah'ım şu köylüyü var ya, şu köylüyü listeye aldım. Ölüm listesine aldım. Bu köylüye hakkını vereceğim arkadaşlar. Döveceğim o köylüyü.
Neyse o zaman Allah rahmet eylesin. Allah sonumuzu açık eylesin. Dağılın lan size, dağılın hadi. Hani görüşürüz kardeş, başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun, çekilin. Allah'ım yarabbim çok moralim bozuk ya, çok moralim bozuk. Neden böyle oldu ki? Of ya of, ne yapacağız Alper?
Kardeşim ne bileyim ne yapacağız, görmüyor musun? Arda ile sevgilisi vallahi perişan halde mezarın başında. Bu adam niye böyle hızlı gitti oğlum?
Ne bileyim ben Alper ya, canlandıramaz mıyız lan bunu birader?
Kardeşim canlandırsak vallahi çok güzel olur ya. Var mıdır öyle bir yolu?
Bence vardır birader, niye olmasın?
Arkadaşlar alem daha mezarımın başında. Bu iki da manyak nereye gitti? Ne yapıyor bunlar? Ne konuşuyor bakayım?
Canlandıralım birader en iyisi bunu. Büyü, büyücüye gidelim oğlum.
Aynen öyle, büyücüye gidersek büyücü bunu çözer Kardeşim zaten ölüsü mezarı burada yani. Bedenini bir damlatırız, bir serpiştiririz yani. Ondan sonra kendine gelir, güzel olur.
Bak hele bak, bunlar ne konuşuyor. Arkadaşlar aman diyeyim, bunlar benim yanlışlıkla mankenimi maketimi canlandırmasınlar bunu. Aman aman canlandırmasınlar, başımız ağrır valla. En iyisi ben ne yapayım, şurada şöyle bir canlanayım arkadaşlar şöyle. Kapıyı aç kapat yapayım. Hop şöyle şöyle bir de zile basayım. Tamam, tekrardan hayalet modundayım gördüğünüz gibi.
Ne oldu lan, kim kapıyı çaldı? Allah Allah, kim o? Lan birisi yok mu? Siz mi çaldınız Yağmur kapıyı?
Olamaz. <laughs> Ben çalmadım fakir.
Lan kim çaldı o zaman? Çalanı da mı görmedin?
Yok, görmedim.
Tamam Yağmur tamam, ağlama. Ulan kapıyı kim çaldı? Tövbe estağfurullah ya. Allah Allah, korktum lan birader.
<laughs> Korkma be oğlum, ne olabilir ya, rüzgar esmiştir.
Ben size göstereceğim o rüzgarı. Siz bekleyin lan. Şuraya birazcık daha çal. Birazcık daha çal arkadaşlar. Şöyle aç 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 kapat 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 kapat. Tamam, hemen hayalet moduna geç. Şuradan bakalım.
Al işte geri çaldı, bu sefer ben gitmem. Kardeşim kapıda kimse yok oğlum.
Ne diyorsun lan sen?
Anlamaya çalışıyorlar da anlamıyorlar ki arkadaşlar. Minik beyinliler. Neyse ben şurada bir canlanayım arkadaşlar. Benim troll malzemelerimi ben bir alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu eldiven sayesinde burada birazdan deprem çıkartacağım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi dur lan, bu evi yakacak, dur. Tamam şöyle hop arkadaşlar gördüğünüz gibi şimşekleri çarptırıyorum. Şöyle arkadaşlar bir tane de şöyle yapayım arkadaşlar. Hop gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle depremi yapayım. Hop tamamdır arkadaşlar. Hemen hayalet moduna geç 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 geç.
Eyvah, ne oluyor birader, bir şeyler oldu. Ev kafamıza yıkılacak oğlum.
Oğlum ne oluyor lan? Fakir korkmaya başladım.
Birader galiba Metin bize sinyal veriyor.
He aynen aynen, Metin size sinyal veriyor. Al bakalım sana sinyal he. Al bakalım kafana düşsün.
Anam kafam ağrıdı ulan. Ama of, çok ağrıdı birader.
Ağrır lan tabi ağrır. Allah! Lan oğlum.
He?
Tövbe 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 estağfurullah.
Lan tamam şaka yaptım alt tarafı, bir sakin olun. Hepsini ben yaptım. O gömdüğünüz kişi ben değilim, maketim o benim.
Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın be adam. Seni Allah bildiği gibi yapsın be adam.
Oğlum sen manyak mısın?
Vallahi troll dediğin aha da böyle olur. Troll de troll, troll de troll. Dur gideyim de aileme de bir gözükeyim arkadaşlar. Yazıktır, günahtır ya. Ailem günaydın.
Tövbe estağfurullah.
Ha? Ne oluyor hayatım, sen misin?
Evet evet size ben troll yaptım. Vallahi troll yaptım. O gömdüğünüz ki benim yani gerçeğim değil, maketim bak, ah, ah kırayım hatta. Gördüğünüz gibi maket, gördüğünüz gibi.
Olamaz ya babacığım, çok korktum sen öldün diye. Niye böyle bir şaka yapıyorsun?
Harbiden aşkım ya, seni boşarım bak.
Tamam ya, sakin olun sakin olun. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Sizler güvenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım sağ sol çıkan iki tane süper tıklayın arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Hadi bakalım bay bay. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın.